Arkadaşlar, bu bölümümüzde Sonic oynuyoruz. Sonic şey oynayacağız. Xbox'tan oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Şunu şöyle denemem lazım. Neyse. Devam edelim. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bas hadi. Şimdi yuvarlanak. Hadi hadi bakalım. Ne oluyor? Zıpla. Hadi. Hadi oğlum. Uf, ne gitti? Ne gitti? Ne biçim gitti? Bas, boost'a bas. Yes. Hadi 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 hadi. Basalım bir daha. Şimdi gidelim. Çok harcamak istemiyorum çünkü. Yes. Zıplayalım bakalım. Dur. Zıplayamadım. Neredeydi ya? Uh, şelaleye bak, ne güzel. Huhu. Uh. Çok iyi ya. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bu leveli bitireceğim lan ben. Koş oğlum. Hı, hadi. Hmm, burayı daha hızlı geçtik. Hı, uh. Hadi hadi. Bir daha bir daha bir daha. Uf, buralar iyi.
Heh, şimdi otomatikten gider. Ah, zıplasaydı be. Ama geçeceğim. Geçeceğim arkadaşlar sizin için. Hadi. Çarpma çarpma. Zıpla zıpla. Ay, yanlış yerden gittim, dur. Heh, şimdi oldu. Dur, asansör var. Ne oluyor lan? Yay. Ne güzel. Hadi bakalım, bas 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 abi. Uuu, boostumuz bitti abi. Hadi hadi hadi. As, yanlış yerden gittim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Uh, hala kayma dur. Ah. Uy. Hadi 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 hadi. Uf, ne biçim gitti be. Vay. Wow. Hadi hadi hadi. Geçtik galiba abi. Arkadaşlar geç, ben geçerim de der, dersem geçerim. Gördüğünüz gibi. Müzik açayım şimdi. Final müziği. Final müziğini görseniz var ya. <laughs> Arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bir daha çekebilirim. Bay bay.